Hey hey hey! Yavaşla bakalım yavaşla. Ne yapıyorsun sen Herobrine? Burası sokak arası. Burada bu kadar hız yapamazsın. Önüne çocuklar çıksa duramayacaksın. Kaza yapacaksın.
Ne konuşuyorsun sen Kerem Komiser? Bu şehrin yollarını ben yaptırdım ben. İstediğim gibi kullanırım bu yolları. Senin maaşını da ben ödüyorum ben. Ne çabuk unuttun bunları ha?
Herobrine, bunu nasıl söylersin ha nasıl? Ben Minecraft Akademisi'nin kurulduğu günden beri görev yapıyorum burada. Görevimin karşılığında da paramı alıyorum. Kimse bana sadaka vermiyor, tamam mı? Bileğimin hakkını alıyorum ben.
Kerem Komiser, sen çok ileri gidiyorsun. Bu şehir benim paralarım sayesinde ayakta duruyor, tamam mı? Para vermeyi kesersem nasıl geçineceksin ha? Ailene nasıl bakacaksın? Sözlerine dikkat et, yoksa para falan rüyanda görürsün bundan sonra.
Hı? Peki, peki Herobrine Bey. Siz nasıl isterseniz. Özür dilerim sizden de. Biraz ileri gittim sanırım.
Ha şöyle be. Çık bakalım şimdi kenarda. Daha fazla meşgul etme beni. Daha fazla para kazanmam lazım benim. Anlıyor musun beni? Ben meşgul bir insanım.
Görgüsüz Herobrine parasıyla bana hava atıyor. Ah ulan be ah! Bir param olsaydı gösterirdim ben sana gününü. Bu söylediklerini senin yanına bırakmazdım ama neyse. Geçindirmek zorunda olduğum bir ailem var benim.
Ne oldu Kerem? Neden kendi başına konuşuyorsun burada? Senin yine canını bir şeyler sıkmış. Ne oldu aşkım, anlat bana.
Yok aşkım, bir şey olmadı. Sadece biraz daha fazla paramız olsun isterdim. Kimseye muhtaç olmamayı isterdim. Parasızlık canımı sıkıyor sadece. Hepsi bu kadar.
Üzülme aşkım. Parayı her zaman kazanabiliriz. Önemli olan sağlığımız ve bizim aşkımız. Bunun önüne hiçbir şey geçemez. Bunu biliyorsun. Sıkma sen sakın canını.
Haklısın aşkım, haklısın. Hadi geç sen de eve. Ben de birazdan gelirim.
Tamam aşkım tamam. Geç kalma. Ha Kerem aşkım. Bu arada sana bugün bir tane kargo geldi. Karakola bıraktım. Onu da alırsın. Ne olduğunu anlamadım ama. Değişik bir şeydi. Ona da bakarsın.
Allah Allah! Ne kargosu gelmiş acaba ya? Ben hiçbir şey beklemiyordum ki. Hı? Bu da neymiş böyle ya? Kim göndermiş ki bu garip şeyi? Üstünde de hiçbir şey yazmıyor. Bana mı geldi acaba bu? Hiçbir şey de benzemiyor ama. Aman neyse ya. Buna kafa yoramayacağım şimdi. Zaten canım sıkkın. Yarın bakarım artık.
Hey Kerem komiser, beni görmezden mi geliyorsun yoksa? Nereye gidiyorsun ha?
Hı, efendim, bana mı seslendiniz? Ha, kim seslendi bana ya? Allah Allah, nereden geldi ki ses? Etrafta da kimsecikler yok. Hayal görmeye başladım galiba ya, neyse.
Hey Kerem komiser, sana söylüyorum. Duymuyor musun beni ya? Geri gel geri. Beni çıkar çabuk buradan.
Hı? Yine, yine aynı ses. Kim konuşuyor ya? Kafayı mı yiyorum acaba? Ne oluyor? Nereden geliyor bu ses ya? Korkmaya başladım iyice.
Buradayım Kerem komiser, buradayım. Ne kadar da avanak çıktın sen ha. Gel buraya, içeri gel içeri. Çıkar beni buradan çabuk çıkar. Sinirlenmeye başlıyorum bak.
Allah! Ne oluyor böyle ya? Kafayı yiyorum sanırım. Etrafta kimsecikler yok. Ama birilerinin sesini duyuyorum sürekli. Sanırım delirmeye başladım. Deliriyorum galiba.
Buradayım be Kerem komiser, buradayım. Delirmiyorsun. Bu tarafa doğru gel, hadi bu tarafa. Lambanın yanına doğru gel çabuk. Lambanın içindeyim.
Lambanın içinde misin? Kimsin sen peki? Lambanın içinde ne yapıyorsun? Oraya nasıl girdin?
Ah Kerem komiser ah. Küçükken hiç mi çizgi film izlemedin sen be adam? Hani lamba cini olur ya, lambanın içinden çıkar. O benim işte.
Lamba cini mi? Lambanın içinde bir cin mi var şimdi? Ama ama bu nasıl olur? Oraya nasıl girdin ki sen? Benden ne istiyorsun peki?
Eğer benim buradan çıkmama yardımcı olursan sana çok güzel şeyler veririm. Dile benden ne dilersen. Hayatını değiştirebilirim senin. Sadece benim buradan çıkmama yardımcı ol yeter.
Ee, peki, peki ama bunu nasıl yapacağım? Seni oradan nasıl çıkartabilirim hiç bilmiyorum ki. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bu nasıl olacak ki ya?
Şimdi lambayı eline al ve lambayı yavaşça ovalamaya başla. Aynı zamanda ey cin seni serbest bırakıyorum, artık özgürsün diyeceksin. Bu sayede ben de buradan kurtulacağım ve senin dünyanı değiştireceğim. Hadi hadi yardım et bana, çıkar beni buradan çabuk.
Vallahi biri beni görse deli diyecek ha. Durmuş burada kendi kendime lambayla konuşuyorum. Üstüne üstlük lamba da benimle konuşuyor ve cin olduğunu söylüyor. Yok ya yok. Ben var ya ben kesin delirdim ha. Kovarlar yakında zaten beni bu köyden de.
Hey Kerem komiser, kendine gel be. Eğer dediklerimi yapmazsan Herobrine seni ezmeye ve aşağılamaya devam edecek. Parası senden daha çok olduğu için her zaman seni aşağılayacak. Ya da diğer seçenek, beni kurtaracaksın buradan ve ben de seni kurtaracağım. Hadi artık karar ver, yoksa şansını kaybedeceksin.
Hı? Peki o halde kabul ediyorum. O Herobrine'e gününü göstereceğim.
Aferin Kerem komiser. Sonunda akıllanmaya başladın. Hadi başla bakalım. Dediklerimi harfiyen yerine getir.
Ey cin! Seni serbest bırakıyorum. Artık özgürsün.
Oh be, sonunda özgürüm. dört yüz yıldır bu lambanın içinde hapsolmuş bir şekilde yaşamaktan bıkmıştım. Sağ ol Kerem komiser, beni özgürlüğüme kavuşturdun. Üç dilek hakkım var. Dile benden ne dilersen.
Hı? Aman Allah'ım bu da ne böyle ya? Neler oluyor bu gece gece? Gözlerime inanamıyorum.
Amma uzattım be Kerem komiser. Lambaciniyim ben işte, lambacini. Bu kadar büyütecek bir şey yok. Hadi hemen bana bir tane dilek dile ve ben onu yerine getireyim. Dur dur, İlk dileğini tahmin edebiliyorum. Para isteyeceksin değil mi? Sana çok para vermemi ister misin?
Evet, bana çok para ver lambacını. Herobrine'den bile çok param olsun. Bundan sonra beni hiçbir şekilde aşağılayamasın. Herkesten daha çok zengin olmak istiyorum. Para ver bana, çok para ver.
Hay hay Kerem komiser, bu benim için çocuk oyuncağı.
İşte sana herkesten daha fazla zengin olacak kadar para Kerem Komiser. Bir dilek hakkını kullandın. Bu paralarla artık bu köyün en zengini sensin. Dilediğin gibi artık zengin Kerem Komisersin.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Ne kadar çok param var ya. Ömrümün sonuna kadar çalışsam bile bu kadar çok para kazanamam ben. Bu paraların hepsi benim mi şimdi?
Evet Kerem Komiser. Hepsi senin bunların. Ben şimdi gidiyorum ve yarın tekrar geleceğim. Her gün bir dilek hakkın olacak. Unutma, iyi düşün bunu.
Tamam, tamam cin dostum. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Vay be, paralara bak be, paralara bak. Hepsi benim. Kimseler görmeden hemen Aslı'ya haber vermeliyim. Bu paraları buradan alıp eve götürmeliyim hemen.
Kerem aşkım nerede kaldın sen? Hadi geç oldu. Gel seni bekliyoruz.
Aslı aşkım, çabuk karakola gelmelisin. Sana göstereceklerime inanamayacaksın. Çok garip şeyler oldu. Çabuk karakola gel, çabuk.
Tamam aşkım tamam hemen geliyorum.
Bu paraların hepsi bizim. Her şeyi anlatacağım sana. Ama bir an önce bu paraları alıp kimseye görünmeden eve gitmemiz lazım. Hadi çabuk al iki bavul sen. Geçirme eve çabucak çabuk ol.
Aşkım şimdi bunların hepsi bizim mi gerçekten? Zengin mi olduk biz? Bu köyün en zengini biz miyiz artık?
Evet aşkım evet. Artık çok zengin olduk. Hepsi bizim bunların. Yaşayamadığımız o güzel hayatı yaşayacağız artık. Kimseye muhtaç olmayacağız. Kimse de bizi aşağılayamayacak.
Zengin oldun Kerem Komiser, zengin oldun. Ama bakalım bu zenginlik senin başına ne dertler açacak göreceksin. Gece seni yakın arkadaşım cinler ziyaret edecek. Ve o zaman ne yapacaksın göreceğiz. <laughs>
Canım arkadaşlarım, bir önceki videomuza yorum yazan arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. Vedat Yaşar, Zeryan Deniz, Şakir, Mursi, Medine, Aysel, Deniz Alaca, Mehmet Mete, Emin Paşa, Duygu, Zeryan, Cemre. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.